Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bugünkü videomuzun konusu yaşadığınız topuk ağrısının nedeni topuk dikeni mi yoksa düz tabanlık mı sorusunun yanıtını oluşturacak. Bu sorunun yanıtını vermek tedavi açısından çok ciddi bir öneme sahip. Çünkü topuk dikeni probleminiz varsa tedavi farklı şekillenecek. Eğer düz tabanlık probleminiz varsa yine tedavi farklı şekillenecek. Belki de yıllardır topuk ağrısı yaşıyorsunuz. Bununla birlikte ayağınızda batma, yanma gibi problemler eşlik ediyorsa bu problemlerin önüne geçebilmek için öncelikle problemin ne olduğunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin öncelikle bu iki durum arasındaki fark nedir ve sizde nasıl etkiler oluşturuyor detaylandırarak videomuza devam edelim. Öncelikle kısaca size topuk dikeni nedir, düz tabanlık nedir, bir de ek olarak plantar fasiit dediğimiz problem nedir? Kısaca anlatmak istiyorum. Zaten ben anlattıkça bendeki problem buna daha yatkın ya da bendeki problem buna daha yatkın gibi kafanızda kategorize edebilir ve aslında tedaviye giden yolu tanıyla birlikte kuvvetlendirebilirsiniz. Kısaca topuk dikeninden bahsetmem gerekirse burada da gördüğünüz gibi bizim plantar fasya dediğimiz bağ dokunun tutunduğu alanda yavaş yavaş gelişen, aslında erken dönemde belki biraz ağrınız vardı, göz ardı ettiniz. otuz yaşı geçkinsiniz, aniden kilo aldınız. Kilo ile birlikte ayağınızdaki ağrı yavaş yavaş artmaya başladı ama yine göz ardı ettiniz. Bir süre sonra İlk adımdan itibaren ister sabah olsun, ister uzun oturma periyotları sonrası olsun, o bölgede sanki bir kemik çıkıntı var ve her bastığınızda size şiddetli ağrı veriyormuş gibi bir his varsa muhtemelen o bölgede topuk dikeni problemiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Genellikle topuk dikeninde gözden kaçan detay şu oluyor. Çok uzun zamandır topuk ağrısı yaşayıp göz ardı eden bireylerde artık kemik yapı yavaş yavaş çekiştirile çekiştirile o tarafa doğru büyüyor. Ve aslında burada gösterdiğim gibi gerçekten diken şeklini alan bir görüntü oluşturuyor. Tabii bu da her adımda, özellikle uzun süre ayakta kaldığınızda ya da oturduktan sonra ilk ayağa kalktığınızda şiddetli bir ağrı oluşturuyor. Vücudumuz bir süre bunu kompanse edebiliyor, yani baskılayabiliyor ama daha sonra artık ağrı dayanılmaz hale geliyor. Bunun tedavisiyle ilgili mutlaka hekimle bir istişare halinde olup bazı durumlarda enjeksiyonlar, bazı durumlarda şok terapisi dediğimiz kırdırma işlemleri, bazı durumlarda da o bölgeye yapılabilecek küçük operasyonlarla oradaki o dikensi kemik görüntüsü ortadan kaldırıldıktan sonra günlük yaşamınızda ayak tabanlığı kullanma, ayak kaslarını kuvvetlendirme gibi yöntemlerle o bölgedeki ayak ağrısı azaltılıyor. Bununla birlikte düz tabanlıktan bahsedecek olursak, genellikle düz taban kişilerde Görülen en önemli problem şu. Erken dönemde düz tabanlıkta bir ağrı şikayetiniz olmaz. Ancak zamanla ayaklarınızdaki bu içe dönük görüntü diğer yapıların zorlanarak sizde başka problemlerin oluşmasına zemin hazırlayabilir. Bu ne demek? Burada gösterdiğim fotoğraflarda olduğu gibi eğer düz tabanlık probleminiz varsa maalesef ayak topuğu, topukla birlikte ayak bileği eklemleri, ayak kemikleri yavaş yavaş açılarını değiştiriyor. Hatta ilerleyen dönemde belki çocuklarınızda daha sık gözlemlersiniz. Dizlerde içe dönüklük ya da X bacak şeklinde ayaktan başlayan bir dizilim problemi meydana geliyor. Ve bu dizilim problemi sizde ağrı oluşturacak formu burada gösterdiğim plantar fasya dediğimiz bağ dokunun tam tutunma yerinde küçük küçük çekiştirmelerle birlikte iltihap oluşmasıyla başlıyor. Ne zaman ki o bölgede iltihap oluştu, işte o zaman dayanılmaz ağrılar eşlik etmeye başlıyor ve siz burada topuk dikeni mi yoksa düz tabanlığa bağlı belki de plantar fasiit geliştiyse plantar fasiite bağlı bir ağrı yaşıyor musunuz? Bunu çok anlayamıyorsunuz. Aslında ikisinde de gösterdiğim ve anlattığım şekilde mekanizmalar birbirinden farklı ve tedavi yöntemleri de farklı. Eğer plantar fasiit dediğimiz iltihaplı bir problem eşlik ediyorsa hekime danıştığınızda hekimin önerdiği ilaçları mutlaka kullanmalı. Ayak tabanınızı destekleyecek ayakkabılar ya da ayak içi tabanlık desteklerini mutlaka kullanmanız gerekir. Kullanmalısınız ki bu düz tabanlığa bağlı ayağın biyomekanisi değiştikten sonra tekrar düzeltici bir etki oluşsun ve plantar fasya dediğimiz bağ dokunun tutunma yeri biraz rahatlasın. Rahatladıkça o çekiştirme yeteneğini azaltsın ve o bölgede biraz gevşeme, iltihaplı bölgede de ağrıda azalma gözlemlensin. Eğer düz tabanlık probleminiz varsa ve ilerleyen dönemde herhangi bir ağrı oluşmasını istiyorsak buradan çıkan linkimdeki düz tabanlık egzersizlerine mutlaka göz atmanızı öneririm. Ama onun dışında az önce söylediğim gibi siz plantar fasiit tanısını zaten aldınız ama doktorunuzun ve fizyoterapistinizin söylediği şeylere dikkat etmezseniz bir süre sonra o bölgedeki bu çekiştirmeler, o bölgedeki aslında yapısal bozukluklar diz kalça eklemini etkileyebileceği gibi yine tutunduğu kemiği etkileyerek topuk dikenine doğru ilerleyen bir senaryoda oluşturabilir. Lütfen bu konuda dikkatli olun çünkü topuk dikeni çok daha kronik, gerçekten canınızı çok daha uzun süre yakacak bir problem haline dönüşebilir. Bu konuda bilinçli davranırsanız özellikle yine sabah yataktan çıkar çıkmaz yaşadığınız ağrılar için gösterdiğim etkili uygulamaları da buradan çıkan linkten kolaylıkla erişebilir ve uygulayabilirsiniz. Sabah ağrılarınızı azalttıkça gün içerisinde zaten ağrı hissetmeyeceksiniz ve bununla birlikte egzersizlerle o bölgedeki kas dokusunu desteklemeniz uzun vadede ağrılarınızı çok ciddi düzeyde azaltabilecek.
Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Belki uzun zamandır yaşadığınız bu topuk ağrısının nedenini bu videoyla biraz daha sınıflandırmış ve tedavi anlamında da biraz daha yol almış olabilirsiniz. Ama topuk dikeniniz varsa söylediğim tedavi modalitelerinin yanı sıra günlük hayatınızda bazı düzenlemeler yapmanız gerektiğini de lütfen aklınızdan çıkarmayın. Özellikle ayak tabanlığı kullanımı ya da o bölgede aldığınız tedavileri destekleyecek bir yaşam standardı sizin için öncelikli hale geliyor. Bunu aklınızdan çıkarmadan hareket edin. Ya da diğer versiyonlarıyla eğer düz taban probleminiz varsa düz tabanlıkla alakalı yine söylediğim detaylara dikkat edebilir. Bununla birlikte egzersizlerle o bölgedeki arkı destekleyen kasları kuvvetlendirebilir ve günlük yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa lütfen bana aşağıdan direkt YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.